Balık suyu için kılçık veya balık suyu olacak malzeme hazırlama. Balıkların şöyle bakarak kılçıkları, temiz kılçıkları soğuk suya atılır. Başlarının istemeyen kısımlar temizlenir ve bol suya ıslatılır şöyle. Şöyle iyice baktıktan sonra sadece ve sadece temiz ve iyi kısımlar, işe yaramaz kısımlar çöpe atılır. Bak şunlar kılçıkları, bunlar güzel. Bu şekil 15 dakika soğuk suda bekletiyorum, yani ıslatıyorum kanları gitsin diye. Bir süzgecin içerisine 10-15 dakika ıslatılmış balık kılçıkları yıkanıp süzgece konur. Şöyle. Soğan, havuç ve maydanoz saplarını incecik kıydım. Yani ben şu robottan kıydım ama bıçakla da çok ince şekilde kıyılması gerekiyor. Tencereye az bir yağ, sıvı yağ. Kıydığım malzemeyi tencereye atıyorum. Biraz ölene kadar kavuruyorum. Süzmüş olduğum temiz balık kılçıkları tencereye konur. Hiç beklemeden içerisine defne yaprağı ve soğuk su katılır. Kaynamaya başladığı zaman altı kısılır. Balık suyu kaynamaya başladı. Şu üzerindeki köpükleri alıyorum. Altını kısıyorum. Ve 19 dakika yavaş yavaş kaynayarak pişiyor. Balık suyu pişti ve ince bir tel süzgeçten süzüyorum. Yani berrak.